Hepinize selam Aylin Family kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Alkış yapmakta biraz geç mi kaldım, neyse. Evet Aylin Family, bugün ee, ne yapacaktım bugün? <laughs> Ay. He, bugün e, sizlerle birlikte ev turu çekiyorum. O zaman hadi çok uzatmadan başlayalım. <clears throat> Şimdi o zaman ilk öncelikle evin girişinden başlayalım. Şöyle dedim. Bu e, evin önünde iki tane çiçek var. İki, e, bu arada evin her yerinde çiçek var. Onu da söyleyeyim. Çiçek hastası. E, ne olmuş yani? Daha iyi değil mi? Ya evin her tarafı çiçek, her tarafı. E, çok güzel işte. Hala çok güzel diyor Allah'ım ya. Neyse şimdi evin içine girelim. Kapısı şöyle girelim. Gelin çocuklar. Hadi siz şurada durun, ben tam tövbe attı bizi de buraya. <clears throat> Neyse siz onlar ay tövbe kamera gitti. Siz onları takmayın. Burada bir ışığımız var. Şöyle çiçeğimiz var. Burada iki tane lalemiz var. Peki burada da saat gösteren bir şey var. Kapıyı da e, kapattım. Aa, şunu göstermeyi unuttum. Şöyle ışıklar geldi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Belki soranlar olur, üstündeki şey paralı değil mi diye. Hayır. Bu ücretsiz de geldi yani. Bu ücretsiz de vardı da kafamdaki. Ama üstümdeki şey ücretsiz de geldi ve aynı zamanda şu ışıklar falan da. Ücretsiz birkaç eşya falan da geldi. O, o yüzden böyle soranlar için söyleyeyim dedim. Ba- e, şimdi burada burası oturma odası, salon ama çok küçük yani, çok bir şey yapmayı sevmedim. Sevmedim ne ya? Yapmadım. Çünkü sevmiyorum yani çok bir şey yapmayı. Burası ufak bir balkon gibi bir şey yani, yemek masası değil. Burada köpeğimiz var. Çocukların ısrarı ile bir köpek aldık ve bu da şeyden çıktı bu arada. Lan, he. Ücretsiz hediyeden çıktı. Ama bence çok tatlı ama biraz fazla büyük gibi de neyse. <clears throat> Kalsın o. Burada da mutfak e, araç gereçlerini koymak için yer var ama ta, ta, daha tam yerleşmediğim için onları koymadım. Neyse. Dediğim gibi buralarda boş. Daha yeni taşındım. Burada iki tane içecek var. Ee, burası boş. Burayı ne yapacağımı bilmiyorum yani. Daha e, kararlaştırmadım ne yapacağımı. Bir dakika. Ha, neyse. <laughs> Oyunun sesini biraz vereyim dedim. Ee, neyse biz Allah Allah. Ha, şeye çıkalım. Ya ikinci kata çıkalım. Ee, tab lan. Tablet ekranı biraz fazla kayıyor. O yüzden öyle tak çok takmayın yani. Neyse. Şimdi ikinci kata gidiyoruz.
Evet Aylin Family, ikinci kata gelmiş bulunuyoruz. Bu arada burayı boyamayı unutmuşum. Yani duvar kağıdı falan yapmayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Neyse <clears throat> şimdi e, burası Leo ve benim odam. Ücretsiz <laughs> olunca bu kadar oluyor yani. Çok kusuruma bakmayın. Bunlar da niye böyle? Lan açmasam daha iyi. Neyse. Burada <clears throat> benim kıyafetlerim var. Kendi tasarladığım kıyafetler, oyun kıyafetleri falan filan öyle. Bu arada bunu giymiyorum yani çok. Çünkü ben <laughs> hiç güzel olmuyor. Burası da boş. Bu arada bu dolapların hepsi <laughs> benim bu arada. Bu da Leon'un dolabı. Sağ olsun bana bir dolap bırakmadı. <laughs> Bırakmam tabii. Neyse. Burası, burası. Burası bebek odası. Bebek odasında niye böyle yatak var diye sormayın. Bir pozeti var. Bir de büyüyünce de düşündüğümüz için böyle bir yatak şey yaptık da bunlar niye birbirine gelmiş? Ha. Ha neredeydik? Ha. Sen de şöyle. Ay tövbe. Burada e, bebek çantası var. Sonra bebek bezi, ne bileyim havlusudur, ne bileyim pudra. Ne bileyim işte öyle bir şeyler bir şeyler var işte. Bir tek emzik yok. Emziği de alacağız da bunlar niye yerde Allah'ım. Neyse. Ay kameraya attım he. Burası tuvalet. Burası şey balkon işte. Temiz olan temizlik <laughs> malzemeleri falan var. Ekran, tabletin ekranı fazla kayıyor. Çok özür çok özür dilerim. Sözümü pardon. E, cümlemi de <laughs> tamamlasaydım iyi olurdu. E, yeni yerleştiğimiz için daha çocukların dolabı falan boş. Ve burada çocuklar ranzada uyuyor. E, nedeni ise yani oda olmaması, bebek odasını yapamıyorduk yoksa. Neyse. Aslında ben bebek odası için e, şey çekecektim, video çekecektim ama yani çok çekecek bir şey yok yani. Bebek alışverişini yani emziğidir, ne bileyim ne, nedir onları alacağım. Yani videoda. Şöyle koyalım daha iyi olsun. Her neyse aynı family videomun sonuna, videomuzun sonuna geldik. Konuşabilsem mükemmel olur. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim sizi beğendiğim gibi. Neyse çok da şey yapmayalım. Her neyse aynı family sizi, sizi öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Belki bugün bir tane daha video atabilirim he. Gözünüz kanalımda olsun. Neyse görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Allah.